İfadeler önemli ifadeler kardeşim. Sen de ki cennette bir köşkün olsun. Allah senden hoşnut olsun. Mevla senin ecrini arttırsın. Allah Azze ve Celle yapacağın hayra bire bin versin. Böyle söyle. Deme ki işte bir hafızın olsun, bir bilmem neyin olsun. Allah yolunda amel eden, Allah yolunda cihad eden, Allah yolunda dini talim eden öğrencileri de bu şekilde böyle insanların böyle zenginliğine, insanların paralarına böyle bir mal gibi sunmayın kardeşim. Midem bulanıyor ya. Ben talebe olsam, yani o para istediğiniz talebelerden birisi olsam, vallahi billahi tallahi diyorum ya. Ömür billah size hakkımı helal etmem ya. Senin de bir hafızın olsun. Ne olacak? Ya de ki sen de bir hafıza katkıda bulun. Allah Azze ve Celle senden razı olsun. Daha büyük bir şey değil mi? Yani buradaki kasıt her ne kadar o olsa bile lafız doğru değil kardeşim. Lafız doğru değil. Seçilen, kurulan cümle doğru cümle değil. Çünkü bak Allah Azze ve Celle ayet indiriyor. İmam Hasan radıyallahu anh hazretleri rivayetinde ne buyuruyor? Diyor ki bazı kimseler şunu yapıyordu. Allah yolunda birilerine para harcıyordu. Ondan sonra da ben size bu kadar vermedim mi diye de başa kalkıyorlardı. Biz de bunu söyledik. Dedik ki yarın öbür gün o adam dönecek diyecek ki valla diyecek benim de diyecek bu kursta hani mülkiyeti Allah'a aittir. Benim de 100 tane talebe okutmuşum. 100 tane talebeye bakıyorum. Bugün demiyor mu işverenler, patronlar? Demiyor mu lan ekmeğinizi veriyorum demiyorlar mı? He? Olmayan bir şeyden konuşmuyoruz ki. Siz yeni bir çığır açıyorsunuz. Talebeyi buna alet ediyorsunuz. Para sahiplerini bu sefer Allah yolundaki talebenin izzetini, itibarına gölge düşürecek. Böyle ucuz sözlerle, böyle basit sözlerle ilmin haysiyetine, şerefine dokunacak bir çağrı yapıyorsunuz. Halkın parasına mı ihtiyaç var? Allah Azze ve Celle onları zaten istihdam etmiş. Mevla onları ummadık yerlerinden rızıklandırır.